Anam koronavirüsü yayılıyor. Oraya da bulaşmış. Onun da her yeri delik deşik oldu.
Still viable. We'll need the entire sample as a base to produce more doses.
How long will that take?
Bunu örnek olarak almamız lazım diyor. Çoğaltmamız için bunu diyor.
A few hours. Maybe a day.
Hala ne kadar yaşar diyor. Birkaç saat. Şey pardon, hala değil ya.
What if we use it to cure someone right now?
Ne kadar zaman sürer diyor.
Then there won't be enough to cure the others.
Eğer kullanırsak ne olur diyor. Diğerleri için kalmaz diyor bir şey. Havasını alır diyor onlar o zaman.
I'll give you a few minutes.
Ne yapacağız, ne edeceğiz şimdi düşünelim bakalım. Serumu halamıza mı versek, piyasaya mı sürsek? Hangisi daha karlı?
You're gonna be okay, ma'am. I've got the cure right here.
Take off your mask. I want to see my nephew.
Maskeni çıkar diyor. Yeğenimi göreyim diyor. Aa, bu da biliyor.
You knew?
I've known for a while.
I never wanted you to worry.
Bir zamandır biliyorum diyor.
I did. And I am so proud of you.
Seninle çok gurur duyuyorum diyor zaten.
And then
Sen küçükken de örümceklerle oynamaya bayılırdın diyor.
all the people you've saved.
Bir sürü insan kurtardın, cennetliksin diyor sen. Beni de kurtarırsın.
I don't know what to do.
Ne yapacağım bilmiyorum diye ağlıyor.
Yes, you do.
Biliyorsun diyor. Dur maske tak da sana bulaşmasın. Aa, halasına verecek hepsini, dur. Yapma lan. İnsana evladın diğerleri ne olacak? Ay. Yapamadı. Halası için evet ilacı harcayamadı. İlacı bıraktı oraya. Ulan bu ilaçtan bir sürü vardı. Nerede? Aa, gitti mi? Yok, kalp atışları diyor. Alet çalışıyor hala. Aa, durdu. Tüh. Gitti halası.
Anti serum istasyonu. Bu ne lan? Otobüs istasyonu gibi, şey durağı gibi. Metro istasyonu. Abi SSK'nız var mı? Var abicim, imzala. SSK'lı ücretsiz. Taze taze burada oluyorsunuz aşınızı. Bak adamın suratına renk geldi. Siyah oldu. Halamız için de son görevimizi yapalım tabii ki de. Herkes de aldıktan sonra birkaç örümcek ağı atarız mezarına. Yeğenin mürüvvetini göremedi. Otto. Otto Motto da hapishaneye girdi. Bakın ne rahat. Tuvalet yanında. İshal olduğu zaman tuvalete koşmasına gerek yok artık. Gözleri bir garip bakıyor lan bu herifin. 3 ay sonra. Hadi bakalım.
So?
Hi, Mary Jane Watson, Associate Editor.
Congrats!
Thank you.
I knew you could do it.
What about you? Find a job yet?
Terfi almış bu. Editör bir şey olmuş ama.
Oh, no, but,
I'll be right with you, honey. Thank you.
I was actually considering maybe a career change.
Hmm?
Kariyer değişikliği yapacağım diyor.
Yeah, I think I might want to become a chef.
Ne yapacaksın? Çöpçülük işine merak sardım.
<laughs> I'm sorry, no, it's... You're a scientist. A good one.
Sen diyor bilim adamısın diyor ya. Yapma böyle şeyler.
In the last project I worked on, I created a monster octopus that almost destroyed the city, so.
Okumuş adamsın. Ama diyor bak bir tane canavar bir oktopus yarattım diyor ben burada. Olmaz diyor böyle. Kendime güvenim kayboldu.
I mean, you do make a hell of a chicken curry.
<laughs> I do. Still working on my dumplings, though.
Going camping?
Oh, my new place isn't going to be ready for about a week, so I'm going to be crashing with Miles for the next few nights.
Oo, yeni bir yere yerleşiyor. Hayırdır inşallah.
Oh.
Nereden geldi bu değirmenin suyu? Tabii halasından miras kaldı galiba.
You know, you can always stay at my place.
Ben de kalabilirsin diyor. Hayırdır?
Only if you want to.
No, I mean, yes, I mean, no, I don't, I not want to, but meaning I do want.
Heyecanlandı lan. İki kelimeyi bir araya getirmedi lan.
Only if you do.
I never stopped wanting to.
Ağ atmaya benzemez bu iş.
Me neither.
Well, I'm not an expert or anything, but I think it's in the way that you ask her.
Bu arada devam ediyor bölüm.
I'm getting too nervous.
Evet, yeni evimize taşınıyoruz.
Hey, all right, so where do you want this?
Örümcek Adam parayı nereden buldun ya? Vallahi halamdan miras kaldı. Vay. Bir ürü takısı varmış
Hey, so Pete,
Yeah.
gençliğinden kalma. Ah.
I kind of got to talk to you about something I can't tell my mom about.
Pis, seninle bir şey konuşmak istiyorum diyor.
What's up?
Konuş bakayım neymiş o?
Well, weird things have been going on.
Enteresan şeyler oluyor diyor. Fiziken.
Oh.
Enteresan şeyler. O.
Well, you know, you're at that age where your body starts to change.
Lan bu da ergenlik mevzu sandı lan.
And so you may be noticing some areas, for
Anlatma oğlum çocuğa lan. Bilmiyor mu kazık kadar herif lan.
No, not that.
example.
I think it's better that
Dur kusacak galiba. Heh.
I show you.
No, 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 no.
Göster bakayım. Aa.
It's pretty weird, right?
Ulan bu şehre iki örümcek fazla. Ulan bir sen mi zıplarsın dedik, biz de zıpladık.
Not that weird.
Sakın oradan altına bırakayım deme, üst tarafa geliyor. Aha, şimdi de başkana geldik. Bakalım başkan ne işler çeviriyor. Burayı daha önceden biz açmıştık. Şifre neydi lan? 7018 miydi? Şifreyi değiştirmiş. Bakalım gizli mabedimizde neler var. Buraları kurcaladık fakat bir şey bulamamıştık.
We were so close.
Aha bu ne lan? Aa bu da bir yaratık besliyor. Villa evinde kertenkele falan besler anladık yılan da.
But I'll keep trying.
Bu ne lan?
I will find a cure. I will.
Bir ilaç bulacağım diyor.
I love you, son.
Aa oğluymuş. Oğlunu akvaryumda tutuyor. Balık yemiyle besleniyor oğlu. Ağzına tüp takmış. Oğlu için bakalım bir ilaç bulabilecek mi başka bölümlerde büyük ihtimalle. Örümcek Adam'ı tamamladık arkadaşlar. Arkadaşlar oyun çok güzel. Zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. Görevler hiç sıkmıyor. Yani daha bir sürü yan görev falan var. İşte toplanacak şeyler var. Hepsi haritada belli. Haritayı isterseniz gezin. Kafanıza göre takılın. Açık dünya oyunu. Yeni kıyafetler var daha almadığınız bir sürü. Onları alıp gezebilirsiniz. Değişik şeyler yapabilirsiniz. Daha bir sürü suç mahalleri var. Onlarla uğraşabilirsiniz.
Oyunun grafikleri dedim gerçekten akıcı. Binaların arasında falan gezerken hiç öyle takılma falan olmuyor. Uzaktaki binaları da gösteriyor. Bazı oyunlarda uzaktaki şeyleri daha sonradan yaklaştıkça çiziyor, gösteriyor. Bunda öyle bir şey olmuyor. Harikulade zaten PlayStation 5'te de yeni bir Spider-Man Örümcek Adam'ın olacağını haber aldık. Oyun yaklaşık 15 saat falan sürdü herhalde. Bayağı bir bölüm çektik. Her bölüm için ayrı bir video çekmek istedim. Oyun beni tatmin etti arkadaşlar. Oyunu zaten indirimden almıştım. 59 liraya almıştım bu oyunu. 2018 yılında çıkan bir oyun. Şu andaki fiyatı değişken tabii ki de. Oyunu sizlere hararetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar beni desteklemek için örümcek ağlarınızı atıp abone oluyorsunuz ve videolarımı beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oo, tebrikler tebrikler mesajları yağıyor. Ana hikaye bir bitirdiniz diyor. Fakat macera devam ediyor. Babasını da bitirin diyor. Zöç ne diye araştırma istasyonlarından zamanı değiştirebilirsiniz. Günün zamanını değiştirebilirsiniz veya yeni bir maceraya farklı bir zorlukta başlayabilirsiniz diyor.
All units, armed fugitives are assaulting a police transport. Officers in Murray Hill, stand by for further instructions.